يعني حرفيا الناس طلعت بس بتيابها اللي لابستها. يعني كان في قصف هستيري على المدينة من كل أنواع الأسلحة من نظام الأسد وروسيا وإيران. يعني فالناس أغلبها يعني المعرة كلها كانت مليانة، يعني الناس تركت محلاتها وبيوتها وكل شيء وطلعت.
Faret el-Mahlul birçok Suriyeli gibi bir zamanlar evim dediği Maarat Numan'a geri döndü. Şehir yıllarca Esad rejiminin kontrolü altında kaldıktan sonra özgürlüğüne kavuştu. Ancak bu özgürlüğün bedelleri de ağır oldu. Bugün geriye kalanlar savaşın yıkımıyla birleşen ve Esad rejiminin tartışmalı On Nolu yasasının neden olduğu sistematik yağmanın izleriyle birlikte daha da gün yüzüne çıkıyor.
حتى المكيف هون هون موجودة.
Sadece binalar değil, anılar, topluluklar ve geçim kaynakları da yok olmuş durumda. Faret bu parçalanmış yaşamın sessiz tanıklarından biri.
هلا البيت فوق الكتاب فايتين كان ما في شيء، بس طلع هلا. اوه بسم الله، ايش صاير هون؟ اوف يا إلهي، هادين السقف كله طلع، والكهرباء والبواب كل ال... تفرج الدمار اللي تهجرنا نحن من بيوتنا ب ألفين وتسعة عشر. صار تحرير من قبل إدارة العمليات العسكرية، فرجعنا على البيت، شفنا البيت يعني فرحة، ولكن بحالة مأساوية كتير. يعني مثل ما كنتم شايفين السقف مفكوك، الحيطان كلها، يعني حرفيا هذا البيت بده هد من أول وجديد وترجع أنت تعمره. وهذا الشيء طبعا أكيد كتير مكلف.
Balkonundan şehre baktığında gözleri ikonik Ömeriye Camii'nin kalıntılarına takılıyor. Bir zamanlar Şam'ın en önemli yapılarından biri olan bu cami şimdi harabeye dönmüş. Bu görüntü kutsal mekanları ve ibadet edenleri dahi ayırt etmeyen savaşın acımasızlığının bir sembolü. Faret şehrin yeniden inşasının sadece bireysel çabalarla mümkün olamayacağını anlıyor. Yıkımın boyutu öylesine büyük ki kaybedilenleri geri kazanmak ve geri dönmek isteyenlere umut vermek için uluslararası destek olmazsa olmaz görünüyor.
كنا نلعب هون بهاي الساحة أنا ورفقاتي.
Caminin girişinde durduğu anda çocukluğuna dair anılar zihninde canlanıyor. Arkadaşlarıyla mutlulukların gölgesinde oynadığı, dolup taşan kahkahaların yükseldiği o güzel günler şimdi sadece bir hatıra olarak kalmış durumda.
حتى الميداني كانت غير هيك، يعني مدمرة لك. هون في هون القذايف جاية على الميداني.
Maarat Numan'ın yıkılmış sokaklarında dolaşırken yıllardır görmediği tanıdık bir yüzle karşılaşıyor.
جيت لهون ولا هلا جاي هيك؟ ايوه انا واحد هلا بس شوي شوي والله ان شاء الله.
Eski bir komşusu, kısa da olsa bu karşılaşma hüzünle kaplanmış bir günü aydınlatmaya yetiyor.
شلون شلون الأولاد؟ والله أبوي هون بس ما بعرف وينه.
وين هو؟ فوق بيكون عم
هون هون لا لا نزل بس هون بيكون هونيك عم يخمخم.
هلا سلام.
يلا على راسي يا ميار. سلام. يعني واحد صحيح يعني المعرة مدمرة وهيك، <laughs> بس واحد صار يشوف قرايبينه ويشوف اللي بيعرفهم، يشوف رفقاته، يسترجع ذكرياته اللي كانت بهالبلد.
Fared yıkılmış bir evi temizlemeye çalışan insanları izliyor ve bu insanların yaşam mücadelesine hayran kalıyor.
ماجد ماجد وينه لك؟ سلقين؟
Her şeye rağmen yeniden inşa için gösterdikleri çaba Suriyelilerin asla teslim olmayan ruhunun bir yansıması.
ليش عم تنطروا؟ بده يرجع يعني العالم؟ بده يرجع ماجد؟ إيه.
خراب فيها ثلاثين بالمية تنسكت، بس اللي داره تسعين بالمية أكثر.
Fared'in Maarat Numan'daki yolculuğu acıyla yoğrulmuş ama umudu kaybetmemiş bir hikaye. Savaşın bıraktığı yaralar derin olsa da halk anılarını koruma ve yaşamlarını yeniden inşa etme kararlılığını sürdürüyor. Ancak bu yeniden inşa süreci sadece onların azmiyle değil, dünya toplumlarının da yanlarında durmasıyla daha da anlam kazanacak.